Karadenizliler de sizi çok seviyor. Sizler de onları. Çünkü biz Türkiye'nin gülen yüzüyüz. Kime güleceksiniz biz olmazsak? Fakat fıkraların çoğu beste. Ben fıkraları çok sevmiyorum. Yaşanmış öyküleri seviyorum. Size yaşanmış öykü söyleyeyim. Mesela Karadenizlere dediler ki sizler ne kadar inatçı ve tuhaf adamlarsınız. Neden soruya soruyla cevap verirsiniz? Karadeniz dedi ki ne sakıncası var? Mantık bu. Trabzon'a gidiyorum, bir cenazemiz var. Samsun Ordu üzerinde lavaboya gittim, ayıptır söylemesi. Geldim, bir teyze yanımda oturuyordu. Teyze camın kenarına geçti, orada ben oturuyordum. Dedim teyze, ben dedim yerim, yerime oturdun. Dedi bana ki uşağım ben seni endi zannettim. Ulan nasıl ineceğim lan? Uçak havada gidiyor. Abi böyle. En son bir akrabamı ablam doktora getirdi. Çok ağrısı var, yaşlı bir koca karı. Doktor dedi ki teyzeciğim ağrı ilk nerede başladı? Dedi ki evde. <laughs> Ya nasıl bir adamsınız size? Lan nasıl bir adamsınız ya? İyi ki varsınız ama.